Evet, ilk sorumuz festivallerle ilgili. Az önce söyledin, hiçbir festival, Antalya'ya bugüne kadar hiç katılmadım, bulunmadım diye ama bir gün bir filmin festivalde yer alsın ister misin?
Evet. Tabii ki isterim, istemez olur muyum? Ama gişesini yapsın sonra gitsin. <laughs>
Ki garantiliyim, gişe müdürü sonrasında ödül alırsa.
Evet, bir de benim bu festivallerde anlamadığım bir şey var. Mesela hadi bu sene yapılmadı, biraz daha adaletli gitti ama geçen sene biraz bu konuda kafamı karıştırmıştı. En iyi görüntü yönetmeni başkasına gidiyor. En iyi müzik başkasına gidiyor. En iyi yönetmen, en iyi oyuncu, en iyi kurgu, en iyi senaryo. Hepsini başkaları alıyor ama bir tane film en iyi film oluyor bir anda.
Kimseyi kırmamış oluyorlar böylece.
Öyle mi?
Her filme bir ağızlarına bir kaşık bal çalma şeklinde.
Ha, bir filmi en iyi yapan şey, her şey başkalarına gidiyor. Bir film en iyi film diye bir anda ödül alabiliyor. O beni şaşırtıyordu mesela.
Şimdi ben bunu müzik ödülleriyle şey yapacağım. Buna benzer şeyler genelde müzik ödüllerinde hep yaşadığımız şeyler ama tabii ki bir festivalde, hele film festivallerinde neler olduğu konusunda bir bilgim yok. Ama bu konuda çok canımızın yandığına şahit oldum yıllar boyunca buna benzer olayları.
Ama ben jüri toplantılarını hayal edebiliyorum.
İşin heyecanı gidiyor o zaman.
Oturuyorlar ve ya şuraya da şunu verelim, buraya da öyle olduğunu tahmin ediyorum. Bu dediğine çok katılıyorum çünkü hakikaten herkes
Müzik sektöründe var bu. Söylüyorsunuz. O yüzden ben artık pek değil, hiç katılmıyorum ödül törenlerine. Çünkü pek bir ciddiyetinin çok doğru adreslere gittiğini düşünmüyorum.
Asla yapmam dediğin bir şey var mı? Şu dakikada.
Ailemi terk etmem.
asla asla demem.
O da güzel.
<laughs> O da güzel.
<laughs> Sevdim, evet. <laughs> Asla asla demem.
Evet. Her şeyini anlattığın, sırdaşın olan bir kadın mı, bir erkek mi yoksa hayatında?
Erkek.
Hangi cinse daha çok güveniyorsun?
Erkek.
Güvenmiyorsun bize.
Hayır, güvenmiyorsun değil. Erkekle yollarınız bir ömür boyu ayrılmayabiliyor. Kavga dahi etseniz. Ama kadınla ayrılabiliyor.
Çok yoğun eleştiriler alıyorsun. Kendini gerçekten çok kötü hissediyorsun. Ne yaparsın?
Kulaklarımı tıkarım. Yani umursamam. Kendi penceremden mevzuya bakmaya çalışırım.
Moralin bozuk. Kendini kötü hissediyorsun.
Evet.
Yaptığın bir eylem, bir davranış stili ya da yönlendirdiğin bir şey var mı? Böyle spor yapıyorsun.
Spor.
Güzel.
Spor yapıyorum. Ve hangi konuda eleştirilmişsem bir daha yapıyorum onu.
İnadına.
Güzel. İnadın.
Evet. Bir gün şöhretini kaybettiğini düşün. B planın var mı?
Hı hı. Var, şimdiden var. Ama şöhretimi kaybetmekle ilgili değil.
Şimdi
Bir gün ben bırakırım diye var. Çünkü hani şöhretle ilgili bir şeyim yok.
nedir peki?
Hani şöhrete sımsıkı sarılmış bir adam değilim ben. Şöhrete inanmıyorum çünkü. Öyle bir olguya inanmıyorum. O bir gün sizi terk edebilir, gidebilir. Ben işimi yapmaya fokuslanmış biriyim. Ben bir yerde bunu söylemiştim. Starlık benim yaşam biçimim değil. Geziyorum, dolaşıyorum, evim büyük, çevrem geniş, sürekli bir yerlerdeyiz falan filan. Herhalde o zaman biraz daha kendi içinde tatları, zevkleri olan daha sıradan bir hayat yaşamak isteyebilirim.
Nasıl bir sevgili istiyorsun ve bir kadından Neler beklersin? Yani sevgilin olan kadından neler beklersin?
Yani hayat bana şunu öğretti. Hiçbir zaman bir profil çizmiyorum. Çünkü gelen kişi o profile oturmuyor. Gelen her kadın kendi paketiyle geliyor hayatınıza. Siz onu açtığınızda kaderinize, <laughs> kısmetinize ne çıkmışsa onu yaşıyorsunuz erkekler olarak. Çünkü neden erkekler olarak? Ahmet Altan'ın yazısıydı yanlış hatırlamıyorsam. Kadınlar erkekleri hayatın katlarında dolaştırır. Çok doğru. Erkekler görünüyorsa da, dominantmış gibi görünse de aslında kadındır. Erkeği bütün hayatın katmanlarında dolaştıran ve yaşam bilgisini ona aşılayan, kötüyse erkek de kötü, iyiyse erkek de iyi.
Peki senin kadar şöhretli biriyle beraber olmak ister misin? Bunların dezavantajları olur mu senin için?
Hayır, hayır. Kesinlikle olur, hayır.
Nedir, ne olur?
Yani şimdi benim işim, benim mesleğim kendi içinde hırsları ve özverileri olan bir iş. Şimdi iki tane aynı duruma sahip biri o ilişkiye çok fazla bir şey katamaz diye düşünüyorum.
Aldatıldın. Affeder misin?
Affedilir mi canım, saçmalama. <laughs>
<laughs> Peki bununla bağlantılı bir soru. Senin için en büyük ihanet nedir hayatta?
Yarı yolda bırakılmak. Birileriyle bir yere git, bir yola çıkmak, birileri tarafından yarı ihanet işte, yarı yolda bırakılmak.
Sen hiç bıraktığın oldu mu birilerini yarı yolda?
Asla. Ben boğa burcuyum. Arkadaş bilir. <laughs> Bırakmayız biz.
Hayatında hiç dost kazığı yedin mi? Böyle hayal kırıklığı, büyük hayal kırıkları ama hiç beklemediğin bir insandan böyle.
Çok, çok. Dost demeyelim, arkadaş kazığı yedim.
Program öncesinde konuştuk. Bir star evlenmeli mi, evlenmemeli mi? Bu konuda nasıl bir kariyer planlaması çizdin kendine?
Galiba o dönemi atlattık. Bundan 5 sene önce ya da 10 sene önceden bahsediyorsak evlenmemeli diyebilirdim. Ama şimdi artık insanlar daha çok sevdikleri, inandıkları insanların, sanatçıların düzenli hayatları olmalarından mutluluk duyuyor.
Hı hı.
Sizin sevdiğinizi sizi sevenlerin de sevmesi gerekiyor.
Benim bir sorum daha var yalnız. Takıntılarını merak ediyorum Özcan. Sahneye çıkmadan önce veyahut da bir projeye başlamadan önce böyle yaptığın, sürekli yaptığın uğur olarak.
Dua ederim. Dua ederim ve yarım saat öncesinde kimse bana bir soru sorsun istemem.
Peki, çok teşekkür ediyoruz samimi cevapların için gerçekten.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet Özcan, geçen gün Beyaz Meleğin galasındaydın.
Evet.
Alişan, sen, Mahsun Kırmızıgül,
Başka kimse yoktu değil mi?
bir sürü insan vardı.
<laughs>
Fakat sizin küs olduğunuza yönelik polemiklere orada bir son vermiş oldunuz. Filmi izledin, filmi nasıl buldun? Arkasından çok fazla konuşmadın gerçi ama burada hani en beğendiğin yönleri nelerdi? Genel anlamda nasıl buldun?
Yani şöyle söyleyeyim, şu an vizyonda olan bir film, hala seyirci çeken bir film ve çok zor şartlarda yapılmış bir film.
Hı hı.
O yüzden filmin seyirciyi kötü yönde etkileyecek hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama eleştirilerim yok anlamına gelmiyor bu.
Tabii ki.
İleriki zamanlarda bunları zaten Mahsun'la da yüz yüze de konuşurum, gerektiğinde söylerim de. Ama sadece şunu söyleyebilirim.
Asla ve asla, herkesi de bu şaşırttı zaten. Mahsun Kırmızıgül'den daha önceden köklü bir sinema deneyimi olmayan, bu sektörün içinde çok da fazla zaman geçirmiş bir insan olmayan biri için şaşırtıcı derecede iyi bir rejiye sahip.
Özellikle sinema dünyasında müzisyenliği bir kenara bıraktığımda gözlemci olarak belli bir olgunluk dönemine gelmiş, ne yaptığını az çok bilen, artık önünde yapmak istediği şeyleri sıralamış ve planlarını, programlarını ona göre ayarlayan bir sinema gönüllüsü olarak görüyorum.
Evet.
Var mı güzel projelerin? Bundan sonra muhakkak bir
Kesinlikle var. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu işi zevk için ya da ben popülerim, böyle bir talep var, talebi karşılamak için yapmıyorum. Bunu yapıyor olsaydım kendimi görmek için bazı roller deneyip sinemaya çıkmazdım. Ne bileyim, Kara Prens'i oynadım, işte Neredesin Firuze'de farklı bir karakter oynadım. Diğer tarafta Seymen Ağa, Komutan, yani hepsi birbirinden farklı, sinemada çok farklı karakterlerdi. Bunları tamamen potansiyelimi görebilmek için, biraz ne olduğunu görebilmek için yaptım, denedim. Şimdi önümde daha köklü, daha arşiv niteliği taşıyacak planlarım var, projelerim var. Artık çok fazla her gelen teklifi kabul etmiyorum. İşin açıkçası bunu gerçek söylüyorum. Yani yıl içinde bana çekilecek olan, yani 30 Türk filmi çekiliyorsa bunun 20'si neredeyse geliyor. Senaryo olarak geliyor, teklif olarak geliyor. Heyecanlandıran bir şey beni yakalamadığı sürece çok da fazla girmek istemiyorum. Bunun içinde kendi projelerim var, hayata geçirmek istediğim. Çok inandığım 4 tane projem var. Bunların 2 tanesi bitti, tamamen bitti. Diğer 2 tanesi hala hikaye aşamasında. Bunları sırayla hayata geçirmek istiyorum. Onun dışında dışarıdan bana gelen teklifler var. Önümüzdeki yıl çok sürpriz 2 tane işim olacak. Şimdi açıklamayacağım, sormayın. 2008 yılında 2 tane sürpriz işim olacak. Var
sinema ile ilgili değil mi?
Peki Tarkan'ın içinde olduğu bir projem vardı.
sinema.
O hala
Tarkan'ın müziklerini yapmasını istediğim, o da çok sıcak baktı.
küçük de bir görünecekti değil mi? Birkaç sahnede galiba.
Yani şarkı söylerken görünecekti ama sahnede değil.
Tarkan hiç sinema filminde oynamadı değil mi?
Hı hı. Oynamadı.
Yok.
Çok sıcak
Yani böyle bir şey
Hayır, belki bir ilk olacak.
baktı.
olursa
Kendisi çok ilgilendi de filmi hayata geçiremediğimiz için olmadı.
Bu projelerin arasında mı geleceğe yönelik projelerden bir tanesinde dahil?
Yok, o daha gişe işiydi.
Hı hı.
Romantik komedi. Türkiye'nin Tarık Akan'lı dönem, Gülşen Bubikoğlu dönemlerinden sonra hiç böyle eğlenceli romantik komedisi olmadı. Son çıkan filmler daha çok sulu zırtlak komediler üzerine yapıldığı için bir tane böyle bir şey orada çok tatlı durabilir diye düşündüm. Tamamen bizden ama bütün romantik komedi ögelerini ve klişelerini çok iyi içinde eritebilmeyi başardığıma inandığım bir proje. Futbolla paralel giden bir projeydi. Çok beni heyecanlandırdı. Ama oyuncuları bir araya getiremedik. Hepsi dizilere başladı. Tam ben çekecektim. Ben bir diziye başladım. Böyle çorbaya döndü. Çekemedik. Ama duruyor elimizin altında. Bugün hayata geçecek o da.
kısa bir reklam arası veriyoruz.